Bu süreç aslında 2020'den bu zamana 4 yıllık süren bir projenin, bir hayalin neticesi. Sayın Cumhurbaşkanımız da kendisine bu ameliyatları Türkiye'de de yapmasından mutlu olacağını ifade etmişti.
Özellikle oturmalarında ve el hareketlerinde bir takım problemleri vardı. Hep birleşik yaşadıkları için bu problemler nörologlarımız, fizik tedavicilerimiz ve nörogelişimsel uzmanlarımız tarafından halledildi.
Hastalarla ilgili planlama yaptık. Kafaları yapışık olduğu için ayırdığımızda bir doku eksiği olacaktı. Öncelikli olarak ilk seansta biz plastik cerrahi ekibi olarak dokunun genişletilmesi operasyonu için hazırlık yaptık ve çocukların kafalarına doku genişletici dediğimiz balon gibi zamanla şişirilen, dokuya da zarar vermeyen, dokunun genişlemesini sağlayan bir materyal yerleştirdik.
Şöyle bir şansımız vardı. Çocukların beyin dokularının birbirinden ayrı olması ameliyatta bize biraz daha cesaret vermiş oldu ve çocuklar çok iyi bir tempoyla, iyi bir süreçte ayrılmış oldular.
Ameliyat sırasında ayrılma işlemi tamamlandı dedikleri an unutulmaz bir andı. Ben hayatım boyunca arkadaşlarım da onu unutamayacağız.